Sana verirsin.
Tamam mı?
Hadi bakalım. Bu da bir ayrı.
Çekiyor mu? Yine Starbucks, yine ben. Bu sefer çay söyleyeceğim ama oralet söyleyeceğim. Yürü.
Bir de ben varım. Kivi de söyle.
Aga. <laughs> Güvenlik lan.
Aynen.
Oğlum hadi ya. Biraz yürüyün hadi.
Birden fazla olursa kötü.
Çekingen olmayın oğlum. Hadi senize lan. Bir dakika be oğlum, yorulduk ama. At Salih.
Hadi abi.
Hadi şöyle. Dur oğlum, espri yapacağım, dur espri yapacağım dur. Aga.
Sopa içeride ya.
Dizilin şöyle. Oynamayanın kaynanası olsun. Oynamayanın eli kırılsın ama oyun. Beyler Starbucks'ın önünde yürüyün. Çek çek.
Gel bakalım.
<laughs> Oyna. Hadi. Lan oğlum. Bizi çek bizi. Var mı? Oralet var mı?
Adam çıkıp dövecek ya bırak.
Beyler uzayın oğlum. Uzayın. Şuradan şuradan.